Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars TikTok çekiyoruz arkadaşlar. Bugün ben Among Us.
Brawl Stars mı Among Us?
Yanımda kuzenim İbo var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizle, sizlerle birlikte
Arkadaşlar ki o Bravo yani Savron kavga. Arkadaşlar
hadi bakalım arkadaşlar, ben bilgisayar üzerinde oynuyorum. Tuşlardan dolayı rahatsız olmayınız lütfen. Arkadaşlar ben de Cream Meat oldum. Şimdi görevleri yapalım. Nerede görevim var?
şöyle güzel gözükmüyor bende.
Hadi.
Yok yok.
Harita, haritaya bak, orada gözüküyor. Gel bir M B I.
Gidim haritaya.
Ha, şurada navigasyonda görevim var. Hadi gel gidelim.
Navigasyon.
Sen navigasyona git, ben buradaki görevimi tamamlayayım.
Kaybolmayın bu navigasyon. İbo yemin açık mavi gözüme de vente girdi.
Koş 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 koş.
Arkadaş, arkadaşlar şahit açık mavi gözüme de vente girdi. Vallahi.
Koş koş koş, tuşa bas.
Şey bak. Açık mavi İbo açık mavi gözümün önünde vente girdi vallahi.
Şu Burak mı?
Evet, Y T Buaks.
Ee, İngilizce ne kadar İngilizce biliyorsan söyle.
Y T Buaks. Arkadaşlar şahit vente girdi. Y T Buaks Imsto
Light blue vent yaz. Light blue. Light. Abi bu ne?
Like bu diyor değil mi? Like
Ben yazıyorsun ya.
Blue
Light blue.
Install
Vent.
Vent Vent Vent'e gidi ne demek?
Event end.
Vent
Çabuk çabuk açık mavi.
Var.
Çabuk açık mavi.
Ben ben tamam.
Tamam, yeter, Burak gitti. Kazandık mı? Yeah. Uh, play again.
Baba İbama.
İlk maçımız çok çabuk bitti.
Evet. Ha, ben sen değil bu. Bir de ben sende kazandım bu maçı.
Ay parçalansın bütün. Turuncuyu bana seç.
Niçin? Arkadaşlar ben donduruyorum. O da doğdu mu tek video devam ettireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar doğdu. Biz maça giriyoruz.
Hay inşallah. Oha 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 oha. Şey hile var hile var hile.
Gördüm. Hmm.
Biz de, ben de kırmızıyım.
Biz niye bir install'da oynuyoruz? Bir install daha kolay bu. İki install. Bu maçtan sonra çıkıp iki install açacak.
Gel şey gel. Admin'e gel admin. Admin. Kaç Allah. Dur bir dakika, kapılar kapandı, ventten birisi. Dur bir dakika dur.
Bunun sesi açık oynamak çok hoşuma gidiyor benim ya.
Gel bir.
İbo ilk kutuya da çıkıyor ya.
Bu hile mi? Koyu yeşil.
Ne yaptı ki?
Bilmiyorum, haritanın dışına çıktı bak. Yavaş yapmam lazım. Bu, bu sesi çıkması lazım.
Oldu mu?
Ha? Biraz yavaş. Bak. Çok yavaş, çok yavaş. Gel şimdi. Nerede görevim var?
Bir de bu da. Tamam. Başka görev nerede? Bakayım map'e gireyim bir.
Gel bir yandan.
Bu kafeteryada var.
Bakayım. Hadi sen kafeteryadaki görevini yap.
Kafeterya.
Ben de story işte benzin dondurma görevimi yapıyorum.
Şimdi ben kafeteryada mıyım?
Evet.
Evet. Görevim de benim ablaymış.
Basılı tutacağım böyle. Yeter. Ee, nerede görevim var? Storage'e gel aynen.
Ben storage.
Gel gel.
Söyleyemiyorum lan. Storage. Gidiyorum ben storage'e.
Gel hadi yap orada görevi.
Hep bu hep şey bizi bana yaptırıyor ha.
Gel bir bırak. Benim bir tane görevim var, on iki dakika halletmem lazım. Tamam, iki dakika zaten.
Tamam.
Ha, elektriğe gitme, elektrik çok pis.
Elektrik elektrik.
Elektriğe gitme, elektrik çok pisli.
Niye?
Dur beraber gidelim. Çünkü genellikle ölülerin yarısı elektrik, elektrikten çıkıyor.
Bu da mı?
Yok. Aa, aşağı git, aşağı git, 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 bayağı git aşağı, aş aşağı git, aşağı. Oraya niye gittin?
Oo, üç kişi görmüş. Lan bir katil ne yapıp üç kişi öldürmüş.
Allah. Ne oldu lan? Oyundan attı beni.
Abu, bu tekrar girmeye çalış bir.
Ha, tamam, oldu.
Vallahi bu benim katil hakkında hiçbir şeyim yok. Vallahi katil kimi?
Sen neden çıktın?
Ben pink dedim bu.
Nasıl yani?
Bazen arkadaşlar ben videodan diyorum diğer yerde görüşürüz. Arkadaşlar yeni bir odaya girdik. Şu an e, son bir kişinin gelmesi bekliyoruz. Tamam başlattık. Bir de biz çıkıyormuş ve ne istiyorum.
Hasan, Hasan. İnşallah impostor.
Hadi be. İki soru çok tehlikeli ya vallahi. Bir birini şey yapıyorsun ya.
Navigasyona gitsene, navigasyon gel. Navigasyon.
Admin'i göreyim mi benim admini?
sıfır ikideki görevini yap sen.
Fikir etsin.
Şura. Burada benim görevim var.
Tamam.
Sen şuraya git. Aynen.
Ben niye mi olmak hakikaten? Aa dur ben ben.
Fikrin var mı? Ne bileyim abi.
Koş. Koş koş. O şu şey var ya, kırmızı okun yerine koş.
Nereye?
Oksijenimiz gidiyor. Oksijenimiz. Oksijenimiz. Hayır. Hayır. Hayır.
Nereye gideceğiz?
No.
Geldim.
No. No.
Hangi kırmızı ok?
Şu şu.
Ne kadar zamanımız kaldı?
Ha tamam. Tamam. Ee, nerede? Hani admin'e gidelim bundan sonra.
İbo Imsu hakkında hiçbir fikrim yok.
Install. Install.
Hiçbir fikrim yok.
Adam birisi selamünaleyküm demiş, biz as demesek olmaz yani.
Evet. Bu yabancılar bu başka bir anlama geliyor mu bak bu?
I don't like my. Diyor ki bence kim resmi görevli
Elektrik ya.
elektrikte.
İbo Türk elektrik yazmış.
Elektrik, elektrikte görmüş. Bir de kimin cesedi? Diyelim bir.
İbo. İbo dikkatli ol, tamam mı? Ne biliyorsun? Çünkü aramızda koronavirüs var.
Hani
Diye. Diye. Arkadaşlar bu arada e, Among Us'ta son güncellemeye gelen bir şey var. Çoğunuz fark etmişsinizdir. Arkadaşlar eskiden böyle, böyle baktık mı sadece rengimiz gözüküyordu. Şimdi artık skinimiz de gözüküyor. Aldıklarımız da gözüküyor. Bence güzel olmuş.
herhalde kahverengi diyor.
Ben Türkçe çok şüphelendim bu.
Hmm.
Baba niye versin ki?
Yok kahverengi görmüş diyor. Hmm, tamam.
Kime veriyorsun?
Skip at.
Bak. Kimse de vermek istemiyor ki ya.
Keşke Türkiye vereydik ya. Bu Türkler falan.
İbo, İbo eğer yapmış olsaydı adam konuşmazdı, sessiz olurdu.
Ya belki numara yapıyordu.
İbo bence bu iki imsto kazanacak da neyse.
Admin admin admin.
İbo zamanda oksijen bitmeden şey tek ne olur?
Sen o görünmüyor. Zamanında oksijeni gitmesen installar kazanır. Ya kırmızı kart. Hayır kırmızı beni. Kırmızı beni öldürüyor. Ya kırmızı katil, kırmızı katil, kırmızı katil. Koş tuşa bas, koş tuşa bas. Koş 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 koş. Abi bu ne ya? Ben biliyorum bu kırmızı.
Red Impostor. Şimdi ya evet hangi renksin? Sağ değil mi?
Ee,
Yellow Killer Yellow'u öldürdü. Yellow'u sarıyı öldürdü.
evet evet Burak. Ee, şey ee, kırmızıyla Türk var ya onlar.
Ama kırmızı renk Türkiye bilmiyor ki.
Türk var, Türk kesin kesin.
O zaman şimdi kım, yüzde yüz kırmızı ama bence kırmızıya verelim.
Sen ilk önce kırmızıya ver, ondan sonraki de şeye de verirsin. Türkiye de verirsin.
Vay İbo Türk edemiyor dedi, tamam dedi.
Bak bak hayaletler mesajı yap. Bak, ben diyor ki Türk mü? Yani Türk mü katil? O da evet diyor. Ve dedi kırmızı diyor. Bak bunu bu hayalet. Biz hayaletler olarak mesajlaşıyoruz.
Ne diyor? Ne bu? Kır, ye, Türk mü yazmış?
Yok. E, ne sandın? E, o ölmüş, tamam mı? Böyle mesajlaşıyoruz katiller e, şey ölüler olarak.
O,
Yeşil ve kırmızı diyor. Yeşil.
evet, okey diyor. Belki İbo var. İbo muhteşem İngilizcemi konuşturdum yine vallahi.
Hadi ver İngilizce. Türkçe de verin. Ondan sonra Türk.
Tamam. Ben vereceğim.
Bak Türk'ten kaç.